Benim gibi zor taranan saçınız varsa saç kremi sürün biraz saçlarınızın üstüne. O şekilde tarayabilirsiniz.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben ciddi anlamda tazelendiğimi düşünüyorum. Saçlarımın rengi gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle söyleyeyim, daha şampuanlama görmedi. E, toplamda on dakika beklettim. sekizi tonlar çok e, koyu tonlar olduğu için, benim saçıma göre koyu tonlar olduğu için full açılmış bir saç zaten. Her yıkamadan yıkamaya akacak. Evet, on dakika beklettim. Çok daha bir anda aşırı koyulaşsın istemedim. Gerçekten bu ton benim çok hoşuma gitti. Zaten şampuanlama görecek. iki gün sonra başlayacağım şampuanlama, şampuanlamaya. Her zaman söylüyorum ya size, boyama yaptıktan iki gün sonra şampuanlama yapın ki, çünkü o boyanın o iki gün boyunca etkileşimi devam ediyor. Keza açma yaptığınız zaman da yine aslında iki gün bekletebiliyorsanız çok daha ideal onun sonrasında boyama. Ama böyle aceleniz varsa tabii ki aynı gün.